Memur sahada, çözüm masada.
Memur sahada, çözüm masada. Memur sahada, çözüm masada.
Kira artış oranının %41 olduğu bir dönemde yalnızca düşük enflasyon hedeflerine dayandırılmış bir zam önerisi, kamu görevlilerinin yaşadığı ekonomik sıkıntıları görmezden gelen bir öneridir. Memur Sen olarak teklifimiz nedir? 2026 için ilk 6 ay %10 refah payı, 10.000 taban aylık artışı, %25 zam oranı. İkinci 6 ay için %20 zam oranı. 2027 yılı için ilk 6 ay 7500 TL taban aylık artışı, %20 oranında zam. İkinci 6 ay için %15 oranında zam. Bunlara ek olarak nöbet ücretlerinin artırılmasını istiyoruz. Gece çalışma tazminatının verilmesini istiyoruz. Ek ödemelerin artırılmasını istiyoruz. Sosyal hizmetlerde nöbet ücretleri ve ek ders ücretlerinin artırılmasını istiyoruz. Aile hekimi ve aile sağlığı çalışanlarının ödemelerinin artırılmasını istiyoruz. Hekime, hemşireye, ebeye özel görev kıyafeti verilmesini istiyoruz. İlave bir derece verilmesini istiyoruz. Birinci dereceye düşen tüm kamu personeline 3600 ek gösterge istiyoruz. Hekimlerin 4200 olan ek göstergelerinin 7200'e yükseltilmesini istiyoruz. Yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılmasını istiyoruz. Bayram ikramiyesinin verilmesini istiyoruz. Kira desteğinin hayata geçirilmesini istiyoruz. Seyyanen ödemenin ve tüm gelirlerin emekliye yansıtılmasını istiyoruz. 4688 sayılı kanunun revize edilmesini istiyoruz.
Memur sahada, çözüm masada.
Memur sahada, çözüm masada. Memur sahada, çözüm masada.